Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
Ay ben kalkmışım. Bu ne? Ay. Neymiş bu? Kimden gelmiş? Bakayım bir. Bakalım biri ne yazmış. Bir bakalım ne yazmış. Aa! İçecek içme teklifi etmiş. Koyalım şuraya, ben de hazırlanayım. Ay neyse giyinip geleyim ben. Bakayım nasıl olmuşum. Olmamışım ya. Olmamışım ki. Neyse bir daha. Nasıl olmuşum? Kız bu ne? Kutlamaya mı gidiyoruz? Neyse bir daha deneyelim ya. Bu nasıl oldu? Aa, çıkma teklif etmişti galiba. Ha. Ha, tam oldu işte. Şimdi gideyim. Piper nerede ya? 2 saattir bekliyorum ya. Neyse. Gelir herhalde. Ben geldim. Hoş geldin Piper. Hoş bulduk Rico. Nasılsın Rico? İyiyim Piper. İçelim madem. Çok güzel. Çok güzelmiş. Ben de içeyim. Çok güzel ya. Evet ya. Ben bayıldım ben de. Seni bir yere götürmem gerek Piper. Nereye? Nereye götüreceksin? Gel hadi. Aa, nereye ya? <gasps> Ve yüzük. <gasps> Evet, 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 evet. Evet. <gasps> Çok güzel. <laughs> Teşekkürler. Neyse hadi gidelim. Tamam gidelim. Geldik. Geldim. İlk önce ben değişeceğim. Tamam. Değiştim geldim. Sen de değiş. Tamam. Değiştim.